Kızmış.
İyi misiniz Yiğit Bey?
Değilim. Hayatımda hiç bu kadar kötü olmamıştım. Beyninden vurulmak nedir biliyor musun?
Bilirim. Böyle hastalara daha önce baktım. Biraz yatın dinlenin. Hala daha iyi değilsiniz.
Tamam. Sağ ol.
Sibel. Ay neredesin kızım yine kaç gündür?
Birazcık acelem var anne. Hiç sana laf yetiştiremeyeceğim şu an, tamam mı?
Ay ne oluyor Sibel?
Üzerime giyecek güzel bir şeyler bulmam lazım. Ajanstan aradılar.
Ah!
Reklam görüşmesine çağırıyorlar.
Reklam mı? Evet. Ay! Ay, ay çok şükür Allah'ıma, çok şükür. E tabii televizyon değil mi?
Evet anne. <laughs>
Ay onun parası da çok iyidir şimdi. Ne kadar veriyorlarmış Sibel?
Bilmiyorum anneciğim ama alır almaz gelip hepsini senin eline sayacağım, tamam mı? Merak etme. Hadi geç kalacağım senin yüzünden. Oyalama beni.
Hayırlı olsun.
Sağ ol Neriman abla.
Geleceğim ziyarete zaten.
E Yiğit nerede? Hastanede mi hala?
O haftaya taburcu olacak Neriman abla.
Desene, nöbetçi baba oldun ha Emir.
Ha ha. Hadi Kübra.
Sağ ol Selim.
Sağ olsun.
E adını ne koydunuz?
Ama Neriman ablacığım biz seninle böyle çene çalmaya devam edersek bebeğin kırkı kapının önünde çıkacak değil mi? Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.